Herkese arkadaşlar, ben sizlerle beraber Hardcore serimizin birinci bölümündeyiz. Ama bunu bir, ikinci bölüm, üçüncü bölümde ilerleteceğiz. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. Başlayalım. İlk öncelikle yani kötü bir yerde doğmuşuz. Madenimizden çıkalım. Yani hiç ağaç yok lan burada. Ev yapacağız filan. Ee, en az üçüncü bölümde filan bitiririz. Ölmezsek o da. Oyunu. Ee, şimdi bir odun kıralım. Kırmaya başlayalım. Aslında güzel bir yerde doğmuşuz da çok koşmayalım ya. Yemeğimiz yok. <coughs> Ben niye pembe odun kırıyorum ya? Çünkü başka odun yok. İlerleyelim ya. Taş aşağı doğru kaymadan bulabileceğiniz yer var mı? Yani olsa ne yapacağız? Hemen şuradan odun yapalım. Crafting table, çubuk koyalım. Güzel bir güzel bir kazma yapalım. Oyuna mızrak eklendi. Mızrak da kullanacağız. Ha, öyle. Ama hardcore'daydım lan. Şimdi ben buraya atlarım dedim de hardcore'da olduğumu unuttum. Alta doğru kazalım. Lan. Ben şu seçeneklerden az önce mızrağı gördünüz galiba. Ben tam göremedim ama. Şimdi hepsini kırdık. Taşlarımızı on iki tane yeter galiba. Tam on iki yeterli. Crafting table'ımız orada. Çok koşmayın diyorum ama koşarak gidiyorum ve yukarı. Hmm. Çubuk, kılıç, balta, kazma, odun yetmiyor. İki tane yeter. Ee, mızrak ve kürek. Hani güzel taş eşyalarımız oldu. Envanterlerini yapalım. Yani bunu atıyorum ben zaten. Adamı unuttum mu? Tahta kazmayı atıyorum hep. Çünkü canım istiyor. Envanterimde yani şöyle yaparım. Olur biter.
Böyle olsun. Envanterimde sadece bölüm bunları tutarım ya. Abi inek öldürelim. Güzel güzel. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Geldim. Ben çok koşmuyorum farkındayım. Zıplamıyorum ve koşmuyorum şu an. Ya koşacağım lan. Riske giriyorum. Yemeğimiz var ya. İlerleyen kadar. Lan yemeğim yok. Bence şu an çok iyiyiz. Yani ilk günden güzel bir arazimiz var. Hmm, bir saniye. Geldim. <clears throat> Koyunu öldürüyorum çünkü gece olmasına hiç izin vermeyeceğim. Bir deri set çekerim en fazla ilk günden belki. Ama onu da çekemeyebilirim ya. Ama bu bölümde domuzlar yasak. İlerleyelim. O köy buldum, köy köy. Arkadaşlar köy buldum, çok şanslıyım be. Yes be, yemek kaynağımızı da bulduk. Yes be. Bir var ya, demircisi olsa ne güzel olurdu. Ama galiba Allah, hayır hayır. Tamam. Bir şey olmadı. Bir şey olacaktı. Ama. What the? Oha! Benim envanterime nereden geldi? Evet, çok doyurmuyor ama şimdi. Yanına güzel bir ev yapacağım. Oha ya, patatesler ne kadar azıcık doyuruyormuş. Az önce zombi sesi duydunuz değil mi? Nereden geliyor oğlum zombi bu saatte? Ay bu zamanda yani zombiler kaç canı var oğlum? Kaç direnç, ilk direnç var galiba zombide. Altlarda oha, ben bu kadar zannettim. Altlarda evler var mı? Ya şuraya şey tamam. Ay, şuraya atlasam demir golemi öldürmeyeceğim galiba. Ama galiba.
Hmm, galiba birinci var burada. Ama galiba. Ama galiba da yok. Tutturamazsam da ölmem. Yani yemek falan yemem. Şuradan yenileri. En son nerede kalmıştık? <laughs> Hmm, buradan Allah canım. Git canım. Ay, unutuyorum canımı. Hardcore'da olduğumu da unutuyorum. Yani köydeyim diye her şeyi yapıyorum. Çünkü yani sınırsız yemeğimiz var. Gitmedi de değil canım ama ya. <laughs> Biftek pişireceğiz. Ay biftek pişireceğiz. Konuşamadım. Oha ya. Ama hı. Yani ekmeğimiz de var da. Kötü bir şey. Basit gemi bulabiliriz aslında ya. Hmm, yani. İlerleyelim bakalım bakalım bakalım. Patatesim bitti ya. Bir şey diyeceğim de farkındasınız değil mi? Ben o kadar şey yaptım ya. <laughs> Kılıç yaptım. Hep şeyle geçiyorum ya. Baltayla. Ben bunu neden yaptım bilmiyorum. Çok fazla kazanıyoruz zaten. Yani şu an bir sürü bak. Zırh canımıza bak full ya. Neden böyle bir şey yaptım ya? Onları birlikte göğüslükle yapabilirdim. Buradan böyle gidelim. Toplayalım, toplayalım, toplayalım. Fark ettiyseniz gece oluyor. Valla bu eve gelemezsiniz. Bu ev artık benim oldu yatağım. Ben yatağımı istiyorum ben. Yine koyacağım. Artık bu yatak benim. Burada kim yaşıyorsa. Buradan artık kendi evimizi de yapacağız. Aslında hatta köyün yeni yerleşebiliriz. Bilmiyorum ama. Ama büyük ihtimalle bir gün, birkaç gün köylerin evine geleceğiz. İkinci bölümde kendimize güzel bir ev yapacağız ama. İlerle ilerle ilerle. İlerle. Koyun. Koyun. Kılıç. Kılıç. Oha ya, o kadar şey öldürdüm. Hala bir X P miyim? Sadece bir X P bile, X P bile olamadım. Konuşamadım ya.
Yes be. İyi ki de şey yapmışım ya. Deri bot. Yani şu an burada batabilirdim. Çıkarsam batar mıyım? Hı. Eğilsem de batarım. Köylü ıı, saman için yapmam lazım. Çapa yapmam lazım. Çapa ama yer ayağına kadar da yaparız. Ama artık gerçekten bir eve yerleşmemiz lazım. Çiftlik de yapacağız kendimize. Yani güzel bir evimiz olacak. Bir şey diyeceğim de ben bu evi güzelleştireyim ya. Yani bu evi kendimize yapalım artık. Çünkü hiç evimiz, ay hiç evimiz yok şu an. Ne yapıyorsun ta tatlış diyecektim de. Kedi karateci çıktı ya, öyle uçtu ki. Burada ne var? Yani burada da havuzumuz var. Yani çok büyük bir havuzumuz gerçekten. Hmm, yatağı zaten şöyle yerleştirebiliriz. Bunu crafting table'ı böyle yerleştiririz. Olur biter. Şöyle, şöyle yapalım. Neden? Onu da bilmiyorum ama. Ben tahta çapa yapayım. Çapa yapabiliyor muyum bu kadar da? Her zaman tahta çapa yaparım. Evet, gerek yok çünkü o kadar. Bak bak. Şimdi şu tarafa bir boşluk açacağım. Ama nasıl yapacağız ya? Çok zor işte. <laughs> Yaptım. Çık bakalım. Oh, tamam. Ya, gerek yok. Peki kendi suyumuzu kendimiz yaparız. Bu demir golemi kesmek zorundayız ama. Ben gerçekten demir golemi yani blok koyarak kesmek istemiyorum. Çünkü en son bir kere yapmıştım. Korkuyorum ondan sonra artık yani. Ama su kaynağı da yaparız. Ama bak çok korkutuyor zombiler beni. Ama bak bir de demir golem de yani bir kat kırk kat daha hızlı. Anlıyor musunuz beni şimdi? Yani e, hızlı değil de yani daha çok hasar verir. Hızlı da olabilir ama yani bir de zaten. Abimiz oradan bize gelebilir mi? Ya.
Arkadaşlar biz bölümü bir saat kesemeyeceğiz galiba. Nasıl keseceğiz oğlum biz bunu? Allah, daha geri dönüşü yok. Ama şaka mı bu? Arkadaşlar. Ama, ama yanına yaklaşıyorum ama. Ben çok korktum. Ve bir anda öleceğim diye ama demir golemi baka soktuk galiba. Yani çünkü demir golem yani ben nedense üç blokta değil dört blokta, pardon üç blokta yakalıyor, dört blokta yakalayamıyor. Normalde üç blokta yakalayamaması lazım. Yani ne anlattığımı ben de anlayamadım ama. Böyle çıkalım. Ya yolumuzu daha çok uzattık. İlerleyelim bakalım. Şimdi kova yapacağız. Kaç tane çıkmış? beş. Oha. Çok iyi çıkmış yani. Şu güzel bir sınırsız su kaynağı yapalım bir de. Böyle yapalım. Bu şimdi burada üç tane var değil mi? Galiba iki veya üç var. Böyle yapsak. Bir de diğer taraftan koysak olacak galiba. Aynen üç, üç tane varmış. Öyle. Şimdi ilerliyor seri. Seriyi burada bitirelim, şaka yapıyorum. Arkadaşlar. Yani burada suyumuz var. Hmm, şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Yani böyle kötü kötü görünüyor. Aklıma çok güzel fikirler var. Aa su diyor. Aa su. Ama göstereceğim. Ne yapalım? Ama odun kıracaktım.
Hani deri botumuz var ya. Ona tozlaşmış kar bizi çekemez. Ya dört beş tane alalım. bir, iki, üç, dört, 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 beş. Gidelim o zaman. Gidelim bakalım. Bu hardcore serisini hiç kaybetmek istemiyorum ya. Ben iyi ilerliyoruz ya. Yani şimdi bir tarla yapacağız, o kadar. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle şöyle, şöyle yapsak. Şöyle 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 yapsak. Bu buğdayları geri hiç stresli değil ya. Gıcık oluyorum ya şuna. İki tane daha lazım. Çapanla kırsak daha hızlı çıkar mı? Ne alakası varsa yani anlamadım da. Hı, az önce çıktı ya. Ha. Ya tam beş tane. Bir dedim, iki dedim, üç dedim, dört dedim. Dört tane varmış. Beşincimiz yok. Yok, yok. Gerçekten zombi bir yere sıkışmış ama. Yani anlamadım ki. Tarlayı yapıp çıkacağız arkadaşlar. Biraz fazla yaptık. Şöyle diyorum, her serilerde kadar kısa sürmeyecek. İlk serimiz bu kadar. Böyle olur herhalde. Yani bir bir. Arkadaşlar ilk serimiz bu kadardı. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.